Sever misin? Buz gibi latte. Ice, ice, ice. Ice, ice. Ice, ice. Ice, ice. Sever misin? Buz gibi latte. Ice, ice. Ice, ice. Ice, ice. Ice, ice. Sever misin? Buz gibi latte. Ice. Sever misin? Buz gibi latte. Ice.
Durun. Hasan. Hasan.
Gülnaz.
Ayça.
Hakan.
Anne.
Filiz! Ne oluyor burada?
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Burada ne oluyor abla?
Ne oluyor burada Ayça?
Karsu ne oluyor burada?
Nazan Hanım. Ay yok artık, üstüme iyilik sağlık.
Kim bu adamlar?
Kim bu adamlar?
Hangi adamlar?
Kim bunlar?
Hangi?
Ha.
Ben şey yapayım. Açı. Şöyle ben hiçbir şeyden haberdar değilim. Kesinlikle bilgim dahilinde değil Hasancığım.
Hele benim hiç alakam yok. Tamamen baskıyla kalktım.
Ne baskısı ya?
Biz gidelim mi kalalım mı?
Hayır.